Merhaba sevgili Kova ve yükselen burcu Kova olanlar, sevgili Kovalar, yeni yılın ilk ayına, Ocak ayı videomuza hoş geldiniz. Sevgili Kovalar, son olarak yaklaşık bir buçuk aydır hayatın içinde atalet hissettiğimiz, belirsizlikleri tecrübe ettiğimiz bir süreçten çıktık. Evet, Mars'ın balık sürecinden bahsediyorum. Son bir buçuk aydır e, cesaret yeteneğim, cesaret tarafımızın kırıldığını hissetmiştik. Birazcık geri kalmak, ileri gitmek yerine geri kalmayı tercih etmiştik. Belirsizlikler, hayal kırıklıkları, pişmanlıklar veya güven problemleri yaşamıştık her birimiz farklı farklı alanlarda. Şimdi güzel haber, Ocak ayı ile beraber enerjiler çok daha fazla e, ateş ateş gitmeye başlayacak. Çünkü Mars Koç burcuna geçiş yapacak. Hepimiz çok daha hareketli, çok daha cesaretli, kararlı ve istekli olduğumuzu göreceğiz hayatın içindeki her alanda. Onun dışında oldukça fazla Oğlak enerjisinin gündemde olduğunu göreceğiz bu ay. Çünkü hem altı Ocak tarihinde Oğlak Burcu'nda bir güneş tutulması bizi karşılayacak, hem de onun dışında Oğlak'ta bir sürü gezegenin stelyum oluştuğunu, yığılma yaptığını göreceğiz. Hayatın içinde çok daha fazla garantici, toprak enerjisiyle ayaklarımızın yere basarak ilerlediğini, birazcık daha sistemli gittiğimizi göreceğiz. Ee, bu senenin ikinci ve ayın da ikinci tutulmasını ise yirmi bir Ocak tarihinde Aslan Burcu'ndaki ay tutulması olarak karşılayacağız. O da her, her burcun kendi alanında gerçekleşecek etkilerle birlikte genel anlamda aşk hayatına, yaşamsal canlılığa ve çocuklarla ilgili ilişkilere işaret edecek. Ve bu videoda anlatacağım son etki, çok güzel bir olayın müjdesini vermek istiyorum sizlere. yirmi iki Ocak tarihinde eskilerin, kadim öğretilerin, talihi mesut dedikleri çok güzel bir görünüm gerçekleşecek gökyüzünde. Yay burcundaki Jüpiter'in ve Venüs'ün kavuştuğunu göreceğiz. Dediğim gibi her zaman görebileceğimiz, her zaman önümüze çıkacak bir kavuşum değil bu. Birçok alanda şans, destek, bereketi anlatıyor. Manevi anlamda e, yükselmeyi, ruhumuzun doymasını anlatıyor. Hadi gelin çok fazla uzatmadan kova olarak hangi alanlarda bunlardan etki alacağınıza bir bakalım. Evet sevgili kovalar, önemli bir aya giriş yapıyoruz. Bir defa bu senenin ilk tutulma ayına giriş yapıyoruz. Fakat ondan önce biraz iki Ocak tarihindeki e, görünümlerle başlamak istiyorum videoma. Daha sonra zaten tutulmaya doğru ilerliyor olacağız. iki Ocak tarihinde e, Oğlak Burcu'nda Güneş'in ve karma gezegeni, biraz ödül ceza gezegeni Satürn'ün kavuştuğunu göreceğiz sevgili kovalar. Ee, Bu alan hayatın içinde çok daha fazla aslında sistemli ilerlememiz gerektiğini söyleyecek bizlere. Fakat bu noktada biraz temel astroloji bilgisi olanlar anlayacaklardır. Satürn yanık olacak. Güneş tarafından adeta cayır cayır yakılıyor olacak. Dolayısıyla kendi ifade ettiği noktadaki olayları hayata geçirmekte biraz zorlanacak. Dolayısıyla iki Ocak tarihinde hepimiz için kariyerle alakalı, hayatın içinde görünür olaylarla alakalı, hayatı planlamakla ve uzun dönemimize imza vuracak her türlü damga vuracak olayla alakalı iki Ocak tarihinden itibaren bir yaklaşık bir hafta beklemekte fayda var. Çünkü bu noktada kariyer, planlama, sistem, istikrar anlamında zorlanabiliriz sonradan. Bunu özellikle sinyalini vermek istiyorum. Daha sonra zaten tutulma gelecek gündeme. altı Ocak tarihinde gene Oğlak Burcu'nda aynı şekilde tutulmayı karşılayacağız ve tutulmaya da Plüton'un eşlik ettiğini göreceğiz. Sevgili kovalar, şimdi bir şeyden bahsetmek istiyorum. Zaman zaman ben yazılan her yorumu okuyorum videoların altında ve zaman zaman sistemler yazıldığını görüyorum. Sizler veya diğer burçlar tarafından işte deniyor ki hep kötü olaylardan bahsediyorsun. Hiç mi iyi olay yok? İşte hep e, adeta problemli şeyleri anlatıyor gibisin diye. E, onu bir açıklığa kavuşturmak istiyorum. Burada sadece mutlu ya da sadece mutsuz olaylardan bahsetmiyoruz sevgili e, kovalar. Hayatın içinde ne varsa bazen gün geliyor. Gerçekten bu tutulmada olduğu gibi dikkat et demek istiyorum size. Bu noktada kendini e, sağlama al. İlişkilerinde şunlara şunlara dikkat et, bunlardan kaçın demek istiyorum. Bu noktayı lütfen olumsuz bir yorum olarak algılamayın. Veya bu videoda olduğu gibi çok iyi, kutlu ve mutlu olaydan bahsediyorum. Dolayısıyla gökyüzünde ne varsa size onu anlatıyorum. Burada sadece umut pompalamak olmadığını lütfen bilin. Gerçekçi bir astroloji kanalında olduğunuzu bilincine vararak videomuzu izleyin demek istiyorum. Evet, geldik tutulmaya. Bu altı Ocak tarihindeki tutulma biraz zorlayıcı. Bunun girişini yapmak istedim açıkçası demin size. Biraz zorlayıcı çünkü tutulmanın sağdan ve soldan iki tane zorlayıcı gezegen Plüto ve Satürn tarafından kıstırıldığını görüyoruz. Kariyer konuları, hayatın içinde sağlam atılan adımlarda biraz her zamankinden daha fazla efor sarf etmemiz gerekebilir. Kovalar, tutulmayı gizli bir alanda alacaksınız. Son zamanlarda özellikle tutulmaları sizin aklınızda karşıladığımız son bir buçuk senelik geçmişte kovaların evet bir takım sağlam olaylar, sağlam adımlar attıklarını ama buna rağmen attıkları kadar geri e, dönüş alamadıklarını hayattan gördük. Yani biraz kısıtlanmalar meydana geldi. Kovalar adeta e, önemli bir döne, dönemeçten geçtiler tutulmalarla beraber. Şimdi o tutulmaları artık siz gönderdiniz Yengeç ve Oğlak aksına. Fakat bu tutulmalar sizin kapalı alanınızda gerçekleşecek. Yani bu Ocak tutulmasıyla beraber kovalar birazcık kendi kendilerine hayatın içinde bir şeylerle yüzleşecek gibi geliyor bana. Yani e, adalet, kendini eleştirme, ilk önce kendini yargıcı olma noktası kovaların hayatına hakim olacak. Bugüne kadar bir şeylerde yanlış yaptıysanız, etik davranmadıysanız bunun karşılığını alabileceğinizi görüyorum. Yani belki yüzleşmeler gündeme gelebilir, bedel ödemeler gündeme gelebilir. Sizin ne yaptığınızı düşünmeniz lazım. Yani hayatın için aslında bugüne kadar nasıl davrandınız? Bu noktada alacağınız kararlar, kendinizin yargıcı olma durumu tüm yıl için sizin yapmanız gereken bir şey sevgili kovalar. Çünkü bu sene bu aksı alacağınız, alacaksınız tutulma zincirine. Ee, ilişkilerinize dikkat edin. İyi insan olmak zaten e, söylemeye bile gerek yok. Hepimizin öğrenmesi gereken bir şey ama insanların da iyi kötü olarak ayırt edilmesi gerekiyor bu sene sizin özelinizde. Güvenmediğiniz insanlarla siz de özelinizi paylaşmayın. Ee, bu tutulmadan olumsuz etki almamak adına. Onun dışında evet, kendinize yatırım yapıyorsunuz bu tutulmayla beraber. Gizli kendinizi saklayarak bir şeylerin oluşumu içinde olduğunuzu görebiliyorum sevgili kovalar. Hani fırtına öncesi sessizlik gibi bir sonraki süreçte çok daha iddialı bir şekilde gelecek kovalar ama şimdi onun mutfak çalışmasını yapıyorlar gibi geliyor bana. Bu anlamda e, kendi başınıza da yetebileceğiniz bir sürece giriş yapıyorsunuz. Evet, bu ayın güzel bir görünümün ilk girişini yedi Ocak tarihinde karşılayacağız. Çünkü o demin bahsettiğim şanslı görünüm öncesinde Venüs'ün yay sürecine başladığını göreceğiz. yedi Ocak tarihinde. Son bir aydır Aralık ayı boyunca Venüs Akrep Burcu'ndayken kovalara hayatın içinde ailevi konularda biraz zorlanmalar getirmişti. Çalışan kovalar için kariyer bazlı kişi ve olaylarda da keza öyle. Çok fazla efor sarf etmeniz gerekiyordu. Biraz fazla mücadele içine girmeniz gerekiyordu. Artık etkiler çok daha fazla güzelleşmeye başlayacak sevgili kovalar. Çünkü Venüs ve yay enerjisi bir araya geldiğinde çok daha hareketli, çok daha iyimser, neşeli, daha kıpır kıpır bir enerjiden bahsediyoruz ve yirmi iki Ocak tarihindeki o Jüpiter yay kavuşumuyla beraber bu çok daha fazla ayyuka çıkacak. Sizin e, sosyalliğiniz artacak sevgili kovalar, arkadaşlık ilişkileriniz genişleyecek. Son dönemlerde yaklaşık işte iki üç aydır belki biraz kendinizi geri çektiyseniz sosyallikten, arkadaşlık ilişkileriniz biraz zarar gördüyse bunları onarma şansınız var. Bu bahsettiğim görünüm gerçekten çok şanslı. Mesela bir sonrakini sene sonunda, Kasım sonunda karşılayacağız sevgili kovalar. E, Tarihi Mesut, eskilerin söylemiyle aktarıyorum sizlere. Çok güzel gelebilecek, çok görünür olabilecek şans ve fırsatlar Kovalar son dönemlerde geleceğe güvenle bakmakta zorlandıysanız eğer, bu görünüm bu ay sizin kendinize çok daha fazla güvenmenizi, donanımınızı arttırmanızı, çalışan kovaların kariyerden gelen yeni yeni projelere imza atmasını ve o alandan akabilecek paraları e, ifade ediyor. Gerçekten kendinizi çok daha tamamım diyebileceğiniz bir süreç getirecek size. Sizin adınıza ben şimdiden çok mutluyum. Evet, bu ayın son önemli görünümü yirmi bir Ocak tarihinde Aslan Burcu'ndaki e, ay tutulması olacak sevgili kovalar. Bu e, demin bahsettiğim o bir buçuk aylık geçmişte sizin aksınızda gerçekleşen tutulma zincirinin artık sonu. Dolayısıyla birçok kovanın demin bahsettim ya, hani hayatın içindeki zorlukları tecrübe ettiklerini gördük tutulmalarla beraber. Kimi taşındı, kimi ev, değiş, ev değiştirdi veya ailesi ev değiştirdi. Aileyle alakalı bir takım zorlayıcı olaylar oldu. Evlilikler belki zorlandı, evliliklerle alakalı belki problemli durumlar gündeme geldi veya olumlu etkilenen kovalar evlilik kararı aldılar. Hayatlarına çok sağlam dostluklar girdi mesela. Bu da olabilir. Şimdi bu alandaki son tutulmayı karşılıyorsunuz sevgili kovalar. Kovaların ilişki alanı hareketleniyor. Ay tutulması biraz güdüsel bir hareketi anlatıyor bize. Çok fazla anlık hareket etmeyin demek isterim. Biraz çünkü agresif tavırlar ortaya çıkabilir. Ama onun dışında bu tutulma artık ilişki alanında bir şeylerin tamamlandığını gösterecek kovalara. Yalnız olan kovalar belki güzel e, aslan enerjisiyle beraber aşkı çok e, iyi hissettikleri, hareketli, eğlenceli bir aşka merhaba diyecekler. Mevcut ilişkilerde, mevcut evliliklerde de e, enerji daha fazla yükselecek, e, tutku daha fazla artacak. O aslandan gelen ateş elementi daha yüksek hissedecek. E, kova burçları, tek söylemek istediğim, demin bahsettiğim gibi çok anlık kararlarla hareket etmeyin. Çok ani bir şekilde hayatınıza birini almayın veya çok ani bir şekilde çıkarmaya karar vermeyin. Birazcık sağlamcı gitmeniz gerektiğini söylüyor. Son bir buçuk senelik tutulma zincirinin son halkası. Evet sevgili kovalar, Ocak videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak veya kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Onun dışında abone ol yazısının yanında küçük bir zil resmi göreceksiniz. Bundan sonraki videolarımızdan anında haberdar olmak için de zil resmine dokunarak bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Herkese, tüm kovalara çok güzel bir ay diliyoruz.